Sesine geldim. Evet canlarım, ben geldim aşklarım. Evet canlar, hadi bakalım. Ay ay. Bir çay içtim. Bir yayın daha açayım dedim 15-20 dakika daha. Ulan bu ne lan, yediğim şeyler masada kalıyor hep. Ya benim masam öyle temiz işte ya, görüyorsunuz chat. Benim masam öyle tertemiz olur. Dırıt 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 tıt. Dırıt dırıt tıt. Hepiniz hoş geldiniz canlarım. Durun bir saniye. Abi diyor Miray, hoş geldin kardeşim. Bir saniye bekleyin, telefonumuzu şarja takıyoruz. Bir saniye. Bekleteceğim bir saniye sizi. Bir saniye bekleteceğim chat. Telefonumuzun şarjı yok. Evet şöyle. Bakalım inşallah ki ben gelmeye bir süper chat gelir. O ne lan, kırmızı süper chat gelmiş, şaka şaka. Hadi bakalım. Abim diyor, Eymen bir diyor. Eymen Günay. Eymen Günay bir yazıyor. Eymen Günay için takalım. Ya da abi benim için 10 tag ilkim diyor. Ensar Güzel. Selam Yağmurcuğum, hoş geldin. Abi top evrim geçirmiş diyor. <laughs> Hadi bakalım chat. Ekrana çift tıkla. İsmini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür atanlar için. Attı süper chat'in fiyatına göre toplu lastik. Nur. Nur senin de moderatörümüzdün kardeşim. Senin moderatörlüğünü geri verdim. Gelmiyordum bayağıdır. <clears throat> Elif Azra abi ben çok durmayacağım, uyuyacağım diyor. İyi geceler Elif Azra'cığım. İyi geceler güzel kardeşim. Videolarına baktım ama yorumların kapalıydı. Yorum atamadım. Benim SAĞTAŞ MEDİA diye de yazmışsın. Takımları çizmişsin, gördüm ama yorum atamadım. Yorumların kapalı olduğu için Elif Azra'cığım. Eline sağlık. Ama biraz dururum diyor. Tamam Elif Azra'cığım. Sıkıntı yok kardeşim. Hadi bakalım, seviyorum sizi. Selam, ne haber adam diyor. İyi, iyi. Senden ne haber? Aleykümselam. Tamam abi diyor Elif Azra'cığım. Hadi bakalım. Yağmurcuğum hoş geldin kardeşim. Sen de hoş geldin dedik galiba, değil mi? Hadi bakalım. Sarı süper chat'te 200. Turuncu süper chat'te 500. Pembe süper chat'te tam tamına 1000 tane lastik takıyorum. Var mı? Sarı süper chat'te 100. Turuncu süper chat'te 500. Pembe süper chat'te tam tamına 1000 tane lastik takıyorum. Gelir mi chat? İyi yayınlar abim diyor. Asabi Genç hoş geldin kardeşim. <clears throat> De bu sefer de yine hiç kimse gelmeyecek gibi. Bu sefer de bir destekçimiz gelmeyecek gibi ama olsun, hadi bakalım takmaya devam. Ayak numaran kaç diyor? Ayak numaram 45 44 kardeşim. Ulan 44 değil 42, şaka şaka 42. Ayak numaram 42 kardeşim. Hadi bakalım 42 ayak numaram. Aleykümselam. Şöyle ah. Ebir baba aleykümselam kardeşim, aleykümselam. Kral Edit Ali diyor. Tamam canlarım, takacağız birazdan, takacağız durum. <coughs> Şöyle takıyoruz chat, sakin olalım chat. Şöyle lastiklerimizi bir düzeltelim. Sarı süper chat'te 200. Turuncu süper chat'te 500. Pembe süper chat'te tam tamına 1000 lastik. Abi muy diyor. Yağmurcuğum iyi geceler kardeşim. Allah'a emanet. Hadi bakalım. Annem diyor iyi geceler kardeşim benim. Elif Azra. Elif taktım kardeşim. Kanarya. İyi geceler Yağmurcuğum kardeşim benim. Hadi bakalım. Abi bu konuda abi senin bu konuda yardımcı diyor. Ne anlamadım. Hadi bakalım chat, ekrana çift tıkla. Süper chat, süper teşekkür atma imkanı olan varsa desteklerinizi bekliyorum. Sarı süper chat'te 200. 200 TL video. Bak sarı süper chat'te 200. Turuncu süper chat'te 500. Pembe süper chat'te tam tamına 1000 tane lastik takıyorum. Haberiniz olsun. Onun dışında isminizi yazmanız yeterli, adınıza bir lastik. Musab. Musab taktım kardeşim. Hadi bakalım ekrana çift tıkla, ismini yaz. Ekrana çift tıkla. Seviliyorsun Berkant abi diye teşekkürler kardeşim. Siz de seviliyorsun. Abime moderatör yapar mısın be ne olur diyor. Hayır, moderatör seçmiyorum kardeşim. Mod verdiklerinden kimse yok diyor. Gelirler birazdan. Elif Azra. Elif Azra burada. Abi 50 like'da Vili Vili diyor. Tamam, 50 like'da Vili Vili geliyor. Tamam, 50 like'da Vili Vili. Abi adım okur musun diyor. Yusuf Bilici okudum kardeşim. Nonoş Totoş medya değil. Nonoş Totoş'u bırak bak, hadi bakalım. Nonoş Totoş değiliz. Var mı süper chatte kendini göstermek isteyen birisi? Sarı süper chatte 200. Turuncu süper chatte 500. Pembe süper chatte 1000 tane lastik takıyorum. Azra hoş geldin kardeşim. Selam. Hadi bakalım, attığınız süper chatlerle toplu lastik taktırabilirsiniz. Abi adımı okur musun diyor. Yusuf Bilici okudum ya. Yusuf Bilici. Aynısını yazarsan tekrardan engellenirsin. Banlanırsın. Yusuf Bilici abi adımı okur musun derse tekrardan engelleyin. Hadi bakalım. Halit. Elif Azra, Nonoş Totoş, Basur Pübücen yazmak yasak. Vili Vili yaparken SS almak yasak. Evet, Elif Azra'cığım söyledi yayın kurallarını. <coughs> Bayağı değişmişsin diyor. Level up ne oldu? Nasıl değişmişim? Nasıl değişmişim? Ne olmuş? Ne olmuş bana? Salih. Hadi bakalım şöyle ekrana çift tıkla. Abi can ya diyor. Can taktım kardeşim. Hadi bakalım chat, can taktım. Level up ne oldu? Hadi bakalım Umut. Lan ne oluyor? Heh. Lastik çıkacak sanırım ha. La bir gör artık diyor Yusuf. Gördüm kardeşim. Tamam abim diyor. Level up ne oldu?
Bayağı değişmişsin derken abi mod yapar mısın diyor. Moderatör seçmiyorum. Abi adımı okuyup seviliyorsun kardeşim der misin? MF MFGD okuyamadım kardeşim. Tamam Elif Azra taktım. Mod yap beni abi diyor. Moderatör seçmiyorum. Ali Ömer taktım. Hadi bakalım chat. Abi like atın deyin diyor. Like atın ya. Like atın canlarım. Hadi bakalım. Azra taktım kardeşim. Halit taktım kardeşim. Azra taktım. Hapşuramadım. Halit. Mertay. Mehmet Efe. Nonoş Totoş Medya mı? Nonoş Totoş Medya'yı bırak artık Halit. Emir. Emir taktım. Level Up yayın aç diyor. Level Up burada mı? Level Up ne dedi? Level Up diğer kanalı ne yaptın? Level Up ne dediğini anlamadım. Değişmişsin bayağı dedin. Ne oldu? Yusuf. Abi ben o kadar yayına geliyorum. Mod yapmıyorsun. Ayıp herkese veriyorsun. Moderatör seçmiyorum. Moderatör seçmiyorum. Moderatör seçmiyorum. Moderatör seçmiyorum. Moderatörlerimiz çok fazla. Ensar. Ensar. Umut. Hadi bakalım. Süper teşekkürle attığınız süper chat'in fiyatına göre toplu lastik taktırabilirsiniz. Hadi bakalım chat. Nur taktım kardeşim, hoş geldin. Nur taktım. Berkan abi mod seçmiyor diyor. Evet, mod seçmiyorum yani. Moderatörlerimiz çok fazla oğlum, gözümde sulandılar. Gözümde yanmaya başladı uykusuzluktan. Oha diyor. Like atmayı unutmayın diyor. Neyse chat kapatacağım ya. Kapatacağım, çok yorgunum zaten. Atilla Hatun diyor. Abi adım oku. Uzun abi diyor. Okur musun abi diyor. Yusuf Limon okurum kardeşim tabii ki. Ama bir yeni başladım beri 6 aydır diyor. Moderatör seçmiyorum. Moderatör seçmiyorum. Moderatör seçmiyorum. Hadi bakalım chat. Ekrana çift tıkla, ismini yaz, adına bir lastik. Chat var mı süper chatle destek olmak isteyen? SAĞTAŞ Medya Kral diyor lahmacun. Teşekkürler kardeşim. Gözüm yani uykusuzluktan kapatıp yatacağım. Var mı süper chatlerle destek olmak isteyen? Miray. Abi geldim diyor. Kaan hoş geldin kardeşim. İsmail. Medine hoş geldin kardeşim. Abi gidiyorum uyuyacağım diyor. Elif Azra'cığım iyi geceler kardeşim, iyi geceler.
Lahmacun. Neyse ya, ben kapatıyorum chat, zaten destek olan da yok yayın. SAĞTAŞ MEDİA X Kral Sağtaş diye teşekkürler. Attığınız süper chatlerle sarı süper chat'e 200, turuncu süper chat'e 500. Evet kardeşim, uykum geldi. Medine'cim. 200 TL atıyorum belki. 200 TL 500 tane lastik taktırabilirsin. Sarı süper chat'e 200, turuncu süper chat'e 500, 500 TL ve üzerine de tam tamına 1000 tane lastik takıyorum chat. Hadi bakalım. 100 TL üzerine 200, 200 TL üzerine 5, 500 TL üzerine tam tamına 1000 lastik. Hadi bakalım. Var mı destek olmak isteyen? Nur selam diyor. Bir lastik Kaan diyor. Uykum da var. Yorgunum zaten ya. Yayın açmamam lazımdı aslında. Açmayacaktım ama. Abi niye kapatıyorsun diyor. Uykum var. Sabah iş var. Sabah işe kalkarken çok zorlanıyorum. Azra. Zaten destek olanımız yoksa 200 TL atıyor ete diyor. Atmıyorsun kardeşim. Söylemene gerek yok. Atmayacaksan söylemene gerek yok. Niye söylüyorsun? Niye söylüyorsun? Abi Erdinç benim için takar mısın diyor. Erdinç işe kaçta gidiyorsun abi diyor. 7 8'de işe başlıyorum. 7 20 geçe 7.30'da evden çıkıyoruz işte. 7 50 geçe iş yerinde oluyoruz. 8'de de işe başlıyoruz. Akşam 6'ya kadar çalışıyoruz. Gamze Kartı abi diyor. Söyle kardeşim. Söyle canım kardeşim. Söyle güzel kardeşim. Söyle canım kardeşim. Hadi bakalım. Allah kolaylık versin diyor. Teşekkürler canım kardeşim benim. Belim de çok ağrıyor be. Belim de çok ağrıyor. BCK. Selam kardeşim. Hadi bakalım. Abi takdir aldım diyor. Maşallah kardeşim Eymen Günay. Allah kolaylık versin abi diyor. Medine'cim teşekkürler kardeşim. Abi uykun var mı diyor. Çok uykum var. Abi çok zor ya. Hem işim hem kalkmak diyor. Valla yapacak bir şey yok kardeşim. Para lazım. Sarı süper chat'te 200, turuncu süper chat'te 500, pembe süper chat'te 1000 tane lastik taktırabilirsin. 1000 tane. Var mı destek olmak isteyen, lastik taktırmak isteyen, bu topu patlattırmak isteyen? Kaan Kumcuoğlu yanıt verdik videoda, taklidi bıraktık artık. Ya, Ayşe neyse chat kapatıyorum. Nisa abi bana yorum yapmışsın, şu an ses yok evet diyeceksin diyor. Evet kardeşim yaptım. Gördüm yorumumu gördün, kalp attım biliyorum gördüm. Neyse chat kapatıyorum.
Kapatıyorum abi, yanında korkanları sponsor mu diyor. Yok kardeşim, sponsor olsa ben böyle yayında para ister miyim? Destek ister miyim abi, çok uykum varsa neden yayın açtın diyor. Ne bileyim, belki bir destekçimiz gelir. Bir destek olmak isteyen abimiz kardeşimiz gelir diye açtık. Abi beni banlar mısın diyor. Sen beni şu yukarıdan 3 tane nokta var. Bu kanalı önerme diyerek sen beni banlayabilirsin. Yukarıda 3 nokta var. Oraya tıklıyorsun. Bu kanalı önerme diyorsun. Ben bir daha karşına çıkmıyorum. Abi kaç lira atın diyor. Vallahi kardeşim neyse ya, ben kapatıyorum. Selam canlarım. Bayramı selam dedi. Aleykümselam. Uyu, uyuyun, uyu artık diyor. <laughs> Uyuyacağım Nisan filan uyuyacağım kardeşim, şimdi kapatacağım, uyuyacağım. 10 tane lastik tak lütfen diyor. Kapatıyorum chat. Abi dün doğum gününü kutladım görmedin diyor. Musa Çevik çok teşekkür ediyorum kardeşim. Yarın top patlatacak mı diyor. Evet, yarın da top patlatacağız. Uyu abi diyor Medine. Uyuyacağım kardeşim birazdan. Abi git yat diyor. Gidiyorum canlarım. Zaten destek olan da yok. Destek olan da yok. Destekçimiz gelmedi. Ah. Vay vay vay. Allah. Çok uykum var chat. Allah'a emanet. Allah'a emanetsiniz. İyi ki varsınız. Seviyorum sizi. Yok kardeşim banlama. Medineciğim banlama kardeşim. Engellemek isterse ben dedim ona. Beni engelleyebilir. Engelleme. Hadi bakalım chat. Nisanur fidan. Nereden kardeşim anlamadım. Türkçe yaz. Abi cuma günü doğum günüm var diyor. Doğum gününü kutlarız kardeşim yayında da. Abi Nihat der misin? Nihat hoş geldin kardeşim derim tabii ki. İyi uykular de. Teşekkürler canlarım. Son kez soruyorum. Topu patlatmak isteyen var mı chat? Topumuzu patlatmak isteyen var mı? 100 TL, 100 TL üzerine 200, 200 TL üzerine 500, 500 TL üzerine tam tam 500 TL üzerine direkt patlatacağım. 500 TL üzerine direkt patlatacağım chat, var mı? 500 TL üzerine direkt patlatacağım bu topu. Hadi bakalım. Ya da 500 değil 200 TL üzerine direkt patlatalım. 500 ya da 200 TL üzerinde, 200 TL veya 500 TL üzerinde direkt patlatalım, kapatalım chat. Direkt bıçakla patlatacağız, kapatacağız. Var mı patlatmak isteyen? Abi vili vili yap sonra kapat diyor lütfen diyor. Maalesef yarın yapalım kardeşim. Çok yorgunum. Uykum var. Tamam, topu patlatacak yok chat.
Bizim için patlat diyor. Bu top ya, yani lastik takmadık ya. O yüzden çok güzel patlamaz zaten. Çok güzel patlamaz ya. Bak lastik bile takmadık. 20 tane lastik takmadık. 50 tane takmadık. Yarın patlatır içeri. Hepinizi seviyorum. Patlamak isteyenler bir, patlamak istemeyenler iki yazsın diyor. Chat kapatıyorum artık. Yeter. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Yarın görüşmek üzere. Abi yarın hatırlatacağım. Yapmazsam bozulur, boşuruz diyor. Yaparız kardeşim. Yarın fazladan top alırız, yaparız. İyi geceler diyor. İyi geceler kardeşim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Yeni gelmiştim diye Emineciğim. Kapatıyorum vallahi. Çok yorgunum. Zaten açalı 15 dakika oldu. Ama çok uykum var. Sabah da işe kalkmakta zorlanıyorum. Yani sabah da işe kalkmakta zorlanınca hemen yatayım. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. İyi ki varsınız. Allah'a emanet. Emineciğim iyi kardeşim. İyi geceler kardeşim. Hepinize iyi geceler. Seviyorum sizi. Öpüyorum. Bay bay. Yarın akşam saat 7'de görüşürüz. Yarın kelime oyunu var mı diyor. Tamam olsun. Yarın kelime oyunu olsun ama kavga etmeyin, tamam mı? Tamam, seviyoruz sizi. Allah'a emanet. Bay bay. İyi geceler canlarım. Öptüm size. Kapatamadım. Ne diyor? Kaç para diyor. 200 TL üzerinde direkt patlattırabilirsiniz ama zaten yok. Oyalamak için yazdı galiba, bilmiyorum. İyi geceler canlarım, iyi geceler. 200 TL üzerinde direkt patlatırız. Abi bir şey diyeceğim diyor. Abi benim de pazar günü doğum günüm diyor. Doğum gününüzü kutlarız canlarım yine. Neyse Allah'a emanet siz, bay bay. Çarpıya bastığım anda, bitire bastığım anda gidiyor yayın. Allah. İyi geceler. Öptüm sizi canlarım. Aşklarım, bir tanelerim. Bay bay.